Miras hukukundan bahsedebilmemiz için öncelikle bir mirasın doğması gerekiyor. Bir mirasın doğabilmesi için bir ölümün gerçekleşmesi gerekiyor. Ölüme bağlı bir miras e, bize intikal etti ise bununla ilgili tespit edilmesi gereken iki şey var. Bir, miras oranı. İki, e, bu miras oranı e, neticesinde e, bize intikal eden mirasın e, tarafımızdan kullanılabilirliği. E, bu başlıklardan gitmek gerekirse miras olarak kalmış ancak intikali gerçekleşmemiş, başkası tarafından işletilen, başkası tarafından kullanılan gayrimenkullerimiz, menkullerimiz olabilir. E, Türkiye'de bunu çok sıklıkla e, karşılaşıyoruz. Nedir bu somutlaştırmak gerekirse? Bir, e, ölüme bağlı bir miras intikali yapılıyor. Bu intikal resmi yollarla gerçekleşmiyor. Lakin başka bir hak sahibi, miras sahibi olduğunu iddia eden kimse tarafından yıllarca arsamız, arazimiz, tarlamız, iş yerimiz, araçlarımız vesaireler kullanılabiliyor ve buralardan da bir gelir elde edilebiliyor. Bu elde edilen gelirlerden mahrum kalıyoruz. Bu mahrum kalınan kazancımızı nasıl e, geri kazanabiliriz noktasında açılması gereken davalar var. Siz miras her ne kadar size intikal etmemişse ve sizin iradeniz dışında oradan bir kazanç elde edilmişse bu kazançları geçmişe dönük alabiliyorsunuz. İzale-i şuyu davasıyla sizin miras hakkınızdan işletilerek elde edilen gelirler size yirmi yıl içerisinde geri iade edilir. Bununla birlikte e, ortaklığın giderilmesi davası dediğimiz nedir bu? Türkiye'de yine sıklıkla yaşanan miras intikal ediyor fakat bu resmi yollarla gerçekleşmiyor. Geçen zaman içerisinde mirasçı sayısı artıyor, miras oranları değişiyor. Bu durumda ortaklığın giderilmesi davası açıyoruz. Ortaklığın giderilmesi davasının açılmasıyla birlikte bir şey öncelikle tespit ediliyor. Nedir bu? Sizin miras oranınız ve mirasın bedeli. Bu bedel karşılığında e, mirasınız size intikal edebileceği gibi bu bedel karşılığında e, mirasınız size intikal edebileceği gibi ön alım hakkını kullanarak diğer e, mirasçıların olan iradesi dahilinde satmak istediği e, kısmı da oranı da e, alabilirsiniz veya satabilirsiniz.